Değerli milletvekili arkadaşlarım,
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bahçeli konuşmasının başında Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi 38. Olağan Kurultayı'nda sarf ettiği "sırtımdaki hançerlerle seçime girdim" sözleri hakkında eleştirilerde bulundu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. Büyük Kurultayı'nda genel başkanlık yarışını kaybeden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım itirafı gecikmiş, miadı geçmiş bir itiraf, beyhude bir sızlanmadır. O hançer tutan ellerin yanına yöresine geldiğinde iyilik meleği olmadığını Kılıçdaroğlu'nun da bilmesi gerekiyordu.
Kurultayın kararını verdiğini ve kendilerine hayırlı olsun demek düştüğünü belirten Bahçeli, kurultayda Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a selam gönderilmesine tepki gösterdi.
Üzüldüğümüz husus, Atatürk'ün kurduğu partinin büyük kurultayında şehitlere rahmet dilemek yerine casuslara, teröristlere, işbirlikçilere, kiralık gazetecilere selam gönderilmesidir.
Eleştirilerine sert ifadelerle devam eden Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölücülüğü selamlamakla suçladı.
Selam Allah'ın selamıdır. Ancak teröriste selam veren sırtına ihanetin semerini vurmuş demektir. Genel başkanlığa aday isimlerin kurultay salonundan terörist Demirtaş'a selam göndermesi PKK'yı selamlamaktır. Kahpe pusuları selamlamaktır. Kanlı saldırıları selamlamaktır. Bölücülüğü selamlamaktır. Melanet ve rezalete selam durmaktır. İlk tuğla yanlış konulmuş, ilk düğme yanlış iliklenmiş, ilk adım boşluğa atılmıştır.
Kurultayda Kuvayi Milliye'nin reddedildiğini ve Atatürk'ün emanetlerinin yok sayıldığını öne süren Bahçeli'nin bir sonraki hedefi ise Gezi tutuklularından Osman Kavala oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönetimine diyorum ki, Selahattin Demirtaş teröristtir. HEDEP bölücüdür. Siyasetteki nifak tohumu ve ayrık otudur. Osman Kavala Sorosçudur, casustur, suçludur ve cezasını çekecektir.